Selamlar herkese, videoma hoş geldiniz. Sıralı maçtayız arkadaşlar. Bugün öfkeli Bruno ile karşınızdayım. Karşımda da Flywheel var. Hadi bakalım. Benim takım iki jungle kavgası yapıyordu. Daha sonra iki solo kavgasına dönüştü. Hero'lardan anlıyorsunuzdur zaten. Pek anlatmama gerek yok.
Mükemmel halini yenmelisin.
Güzel flash'ını aldık bedavadan. Benim takım yine TRT belgeseli gibi maalesef.
Kabul etmek onlar için daha kolay.
<laughs> Şimdi geleceğim oraya, geleceğim. Geleceğim, geleceğim. Orada kill görüyorum bu arada. Yapma be. Bu arada hepsini oynarız. Hepsini oynarız.
Vazgeçme. Çünkü sonunda ne olacak asla bilemezsin.
Abi o kill'in... Ah be, misillemede kaldı değil mi o kill? Yoksa anahtarım fırlattı, görmedim.
Ucunda.
Yalnız Argus bunun acısını çıkartmak isteyecek. Bize bol bol gelecektir. Dikkat edelim.
Karanlığın üzerine güneş gibi çökeceğim.
Bu sefer keselim ama onu. Bu sefer affetmeyelim. Tamam, güzel. Çık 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 çık. Çık çık. Ne vurayım, ona doğru gitsin. Çık. Bu nereye geliyor?
Kimse beni ilk 11'de
Tamam, çıkalım ya. Hadi bakalım. Adam dümdüz yürüyerek bizim koridorumuza koşuyor ya. Martis oradan iyi gold alacak bu arada arkadaşlar. Bruno benim en sevdiğim ADC'lerden birisi. Fakat böyle sürekli oynamıyorum. Çok sevip böyle az oynadığım bir ADC.
Bu mahalle takımında harcanıyorum sanırım.
Klasik Franco buralarda takılacaktır. ADC'si öldü ya bir kere.
Başarısızlık asla bana yetişemez. Meteor geliyor! Bütün evren benim oyun.
Yapma yapma yapma. Öldüm.
Kıymetini bilirsen senin ellerinde.
Hadi yardıma gel. Abi Q'su gelmiş. Ölümsüz olmasa var ya. Öyle bir hero olmasa kesmiştik onu da. Yalnız Kagura'dan ben dodge'larım diye düşündüm W ile de. O kadar hasar çıkartacağını düşünmedim ya. Birazcık şey yaptım yani. Kendi hatamdan dolayı. Orada öldüm. Şımardım diyebilirim yani.
Ne zaman?
3 kişiler. Baba baba ben ne yaptım?
Yakala!
Kaç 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 kaç. Yavaş gel yavaş. Yavaş gel yavaş. Kesti bir de ciddi ciddi ya. Kankacım duracaksın sandım ben. Ondan indim arabadan ya. Bak 10 numara gittiğimiz maç sıvamaya başladık gerçekten bak.
Kimse beni ilk 11'den çıkartamaz.
Bak hala Gold'da öndeyim. Ama işte yapacak bir şey yok. Bir de bu bot lane nedir arkadaş ya? Herkes burada ya. Sal artık, bastım öfke möfke ne varsa da şu killer bende kalsın artık. 5 tane asistim var. Yeter yani. Heh. Ağlama buff'ını kullandığıma göre gelecektir. Şöyle baitleyelim onu. Ağlama buff'ı her zaman çalışır. Bu arada bu Kagura gerçekten oyuna dün başlamış gibi oynuyor.
Sadece dünkü mükemmel halini yenmelisin.
Oynayışa bak. Sanki karakteri yürütürken zorlanıyormuş gibi bir his veriyor bana. Ondan dolayı az önce o hatayı yaptım. Gittim üzerine saldırdım. Çalıda.
Vazgeçme. Çünkü sonunda ne olacak asla bilemezsin.
Evet, kulüp moduna hoş geldiniz. Gelin Turtle alalım. Gel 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 Turtle al. Gel. Gel.
Bu mahalle takımında harcanıyorum sanırım.
Tamam ben geldim ona da.
Yenilgiyi kabul etmek onlar için daha kolay.
Yat bakayım aşağı. Ha, ne oldu? Oh bir rahatlama geldi ya. Kesmeyeceğim falan sandı herhalde.
Bütün evren benim oyun alanım. Başarısızlık asla bana yetişemez.
Phantom build yapabilirim. Güzel olur.
Ah, devre arası ne zaman?
Arkasına da artık zırh delme. Çünkü çok zırh alıyorlar. Umutsuzluk gibi bir düşüncem vardı da.
Dünya ayaklarımın ucunda.
Bayağı zırh almışlar.
Ulti kullanıma hazır.
Arkadaşlar eğer bunu oynayacaksanız sizlere verebileceğim en iyi taktik
Gelecek senin ellerinde.
amblem olarak %15 teçhizattan arttırmaya girin ilk olarak. Daha sonra kritik hasarı %14.5'a çekin hasar şeyi arttırmasını.
Ne olacak asla bilemez.
Yapma, bunu yapma, bunu yapma, bunu yapma, bunu yapma. Öldün mü? Of, iyi kaçtım ha. Gelsene bak bana geliyor bak. Bak, bak. Fight'tan dolayı anlatamadım. Birinciye 3 tane saldırı veriyorsunuz. İkinciye kritik hasarınızı %14.5 arttırma veriyorsunuz. Sen de silah ustası giriyorsunuz. Teçhizat arttırma var ya. Ondan sonra tek topa yamultuyorsunuz arkadaşlar.
Gelecek senin ellerinde.
Bir vuruyorsunuz. Adamın zırhı yoksa neredeyse tek yiyor. Benim Bruno ile tek atmışlığım var böyle ADC'ye. Hatırlayanlar vardır belki.
Sadece dünkü mükemmel halini yenmelisin.
Aa, geçemedim bu arada. Çalıda çalıda şurada. Çalıda biri var.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şu Kagura beni çok arıyor. Öfkeye geldiği zaman gidip onu bir kessem mi acaba ya? Bana anlık hasar vurmadan. Böyle birazcık pozisyonumu geriye aldım. Görmediğim yere kafalama girmek istemiyorum.
Kule yıktı.
Gelin. Sana gelin. Sana gelin. Gel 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 gel. Sana gel.
Kuleniz saldırı altında.
Oğlum adam yanına geldi lan. İnsan bir görür.
Yenilgiyi kabul etmek onlar için daha kolay bir seçenek.
İnsan bir görür be kardeşim. Adam yanından geçti, ormana vuruyor hala. Lan ne kadar gamsız bir adamsın sen.
Katledildi. Meteor geliyor. Durdurulamıyor.
Ama o da öldü.
2'de 2.
Bu mahalle takımında harcanıyorum.
Gel buraya. Ulti atacak, ulti atacak. Kuleye öldüm. Aa, kuleye vursam kuleye alırmışım. Lan hiç dikkat etmedim he. Kuleye vursaymışım var ya. Çok uykum var ama ya. Çaktırmıyorum size. Kaç saattir uyumuyorum biliyor musunuz? 40 saati geçti sanırsam. Aynen 40 saati geçti. Şimdi aranızdan ben bunu dedim ya, bazı arkadaşlar şey diyecek. Ulan delirdin mi, kafayı mı yedin, o kadar saattir neden uyumuyorsun? Dünkü videoda size şey dedim ya hani, uyku düzenimi <laughs> tekrardan düzeltmeye çalışıyorum. Zaten aylık düzenli olarak böyle her ay bunu <laughs> yapıyorum. Artık alışmışsınızdır da. Ne yapayım baba yani? Uyuyamıyorum. Uyuyamayınca da bir gün uyumuyorum. Resetliyorum kendimi. Böyle bir tane atsam ölmedi be. Gel. M gelme. Sen gelme. Sen gel. O gelmesin. <laughs> Ya çok yan yanalar ya.
Tüm dünya ayaklarımın ucunda.
Bak ben bu adama suikast düzenleyeceğim. Burada birisi çıkarsa artık. Çarp. Çarp geldim. Çarp. Gel buraya. Gel buraya. Kaçtım. Alt çalıya görüş var. Alt çalıda birisi var ki bu böyle oynuyor. <laughs> Lan dur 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 dur. Oğlum nasıl kestim? Öfkenin gücü. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Öfkenin gücü.
Kimse beni ilk 11'den çıkartamaz.
Abi adamla lan bir saniye içerisinde 500 tane duygu yaşadım ya. Al beni. Ya almadım. Hem adamı outplay ettim. Ondan sonra o beni etti falan böyle. Mortingen, Zortingen. Ortalık <laughs> çorba, mercimek çorbası. Nickimi de bu yüzden mercimek. Gel lan buraya. Bir saniye. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar. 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 Ölümsüzlüğün olmasa var ya. Ah ölümsüzlüğün olmasa seni 7 kere keserdim ben. Ninjalar. Savaşçılar. Buralar. Hepiniz niye bana dalıyorsunuz ya? Bu loncada tek savaşan ben miyim arkadaş? Zırt delme ver bakayım bana aslanım. Ver oradan babaya bir zırt delme. O yalnız o orada alırlarsa sıkıntı büyür. Büyür. Büyür, ben çünkü hard oynamıyorum. Uykum da var. Trolüne takılıyorum. Maç gitmesin bak. Hemen hard moda geçmeyeyim ha.
Mükemmel halini yenmelisin.
Oğlum sen ne ayaksın lan? Bir tane vursam şöyle kafasına.
Başarısızlık asla bana yetişemez.
Şuralardalar. Böyle bir bait atsak mı? Ne oluyor?
Güneş gibi çökeceğim. Tüm dünya ayaklarımın
Arkadaşlar ama yani böyle de olmaz ki. Lan oğlum kel. Senin ultin her zaman olacak mı? Ya kankacığım gelsenize ya. Araba çarpmış, ben görmedim ki orayı ya. Adamlara lord verdik gerçekten. Ver şuradan şu zırt delmeyi de artık. 500 kere kesmiştim onu. Ver şuradan bana bir de doğa rüzgarı. Şu Argus bir üzerime atladığında bir şok olsun ya, bir basayım. Ya bizim jungle var ya harbiden tam bir Hanzo ya. Bak orada tamam bak gidip öldüm birkaç kere. Bir tık abarttım ama suçu da ona yüklemek istemiyorum. Yanlış anlamayın beni ama adam harbi Hanzo ya. Lan ne kadar gamsız adamsın ya. Hiçbir yerde yoksun. Adam gank atmaya üşeniyor arkadaşlar. Daha ne diyebilirim ki? Bak ben de üşengeç bir insanım. Tuvalete bile toplu bir şekilde gidiyorum. Ama gank de atarım yani. Lan! Lan! Lan lan lan! Lan oğlum bu kalp bunu kaldırmaz. Lan oğlum! Lan oğlum bu kalp bunu kaldırmaz lan. Bu kalp seni unutur mu? Kalp seni unutur mu san? Şımardık. Kaybettik. Yapacak bir şey yok. Bir tık böyle cuk oturdu ama mutluyum, yapacak bir şey yok. Çünkü gerçekten çok uykum var. <laughs> Bizim Hanzo'ya bak, helal olsun lan sen. İki kule T2G maymun adam harbiden nickinin hakkını verdi. Evet arkadaşlar. Videoyu beğen atarak bana destek olabilirsiniz. İkinci maça geçemeyeceğim çünkü gerçekten çok uykum var. Bugün normalde video atmadan geçecektim ama uyumadan önce dedim bir tane video atayım. Akşamları böyle çünkü video atmadığım zaman, kaçırdığım zaman falan yorumlara gelip bazı arkadaşlar şey yazıyor. Ya bugün yemek yerken videonu izlemedim. Yani arkadaşlar için çektim bu videoyu. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.